Bu kısa filmimde size kendi ayaklarının üzerinde dur demeyeceğim. Size 29 yaşında valizimi toplayıp bunu nasıl yaşadığımı göstereceğim. Bazı kapıları açmak için bir anahtar yetmez. O kapıya senin gitmen gerekir. Bu hayatta kimse senin yerine oturamaz ve kimse senin yerine kalkamaz. Ben bunu en basit yerden öğrendim. Çaba devredilemez. Bir tohumu ekmeden çiçek beklemek hayal değil, mucize beklentisi olur. İş dünyasında beni en çok yoran şeylerden biri insanların bildiklerini saklamasıydı. Oysa bilgi paylaşıldıkça büyür. Sonra bir gün benim hikayemde büyük bir sayfa çevrildi. Kırklareli'nden İstanbul'a 29 yaşımda gıda teknikerliği mesleğini bırakıp insan kaynakları mesleğine yöneldim. Eksiklerimi tamamlamak için eğitimler aldım. Araştırdım. Şimdi size çok samimi bir itirafta bulunacağım. 150 tane iş görüşmesine girdim. Bazen olmadı. Ama ben bunu geri dön değil, derinleş diye okudum. Çünkü başarı bir anda gelmiyor. Odaklandığımız şey büyür. Engeller normal. Mesele orada kalıp kalmamamız ve her başarısızlık bir öğrenme fırsatı. Kendine yatırım yapmaya karar verdiğinde hayat sana bir öğretmen çıkarır. Bugün geldiğim noktaya hala şaşırıyorum. Özgürce, kimseye bağımlı olmadan kendi hayatımı yaşıyorum. Bilenin bilmeyene borcu vardır. Ben yürüdüm diye değil, sen de yürüyebilesin diye anlatıyorum bunları. İlk adım hedef, sonra odak ve sabır. Bazen tek çözüm kapıları tek tek çalmaktır. Kendi ayaklarının üzerinde durmak bana özgürlüğü öğretti. Bu kısa filmimi sonlandırırken sana iki tane soru bırakmak istiyorum. Senin valiz anın ne zaman? Kendi hayatını sıfırlamaya cesaret edeceğin o gün hangisi?